Burcu Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ayşem Hanım teşekkür ederim. Gayet keyifle bekledim. <laughs> Özür diledi ama hiç gerek yok. Bayağı da bir bilgi edindim. Teşekkür ederim ona da.
Çok sağ olun. Tartışılmaz ki sabahleyin CLT Başkanı Berna Hanım'la açmıştık. Bugün de sizinle kapatıyoruz. Bütün 5 günlük yayınımızı bir derneğimizin başkanıyla açıyoruz, bir derneğimizin başkanıyla kapatıyoruz. Bugün hem açılışta hem kapanışta dernek başkanlarımızın bir takım sorunları vardı. Sağ olsun Berna Hanım bir şekilde katılabildi. Büyük fedakarlık yaptı ama maalesef Suzan Hanım'ın böyle bir şansı olmadı. İnşallah başka zamanda ekranlara alırız diyelim.
Evet.
Bütün katılımcılar, bütün konuklar, şu dakikaya kadar bizi izleyen gerçekten birçok dostumuz inanılmaz bilgiye sahip oldu. İnanılmaz bir emek geldi. 5 gün boyunca da buna devam edeceğiz. Hepsini bir kere de izlemek mümkün değil. Ben sunarken, izlerken, kenarda beklerken çok yoruldum. Günlerce, aylarca bu bilgi paylaşılacak okullarda, sektörün içerisinde parça parça bölünerek birçok noktaya gidecektir eminim. Hem günü değerlendirmek adına hem de var olan derneğinizin, çünkü günün sonunda yine kadın ağırlıklı bir dernek. Biz sektör içerisindeki kadınlara çok önem veriyoruz. Kaldı ki önümüzde bir depremden sonra, bu asrın felaketinden sonra bir Mart ayı var. Dünya Kadınlar Günü var. Orada da biliyorsunuz biz pozitif ayrımcılık yapıyoruz, farkındalık yapıyoruz ki sektörde kadının elinin değdiği her yer daha da güzelleşsin istiyoruz. Hatta birçok platformda söylüyorum. Eyvah Kızım Kamyoncu Oluyor isminde benim piyesim var. Pandemide yazmıştım bunu. Henüz birilerinin oynaması mümkün olmadı ama gerçekten sektörde artık lojistiğin sadece kamyonculuk olmadığını bugün bir kere daha gördük. Sektörde kadının önemini bir kere daha gördük. İstiyoruz ki sektör aslında bir kere daha şunu dile getirmek istiyorum. Hem küçük bir rol çalma olsun bu. Sabah bir kere daha dile getirmiştim. Lojistiğini ilerleten, lojistiğine katkı sağlayan, lojistiğine hükmeden ülkeler aslında ihracatına ve üretimine hükmetmiş olacaklar. İnşallah hızla lojistiğimiz daha çok değer kazanacak, fark ettiği yere gidecek. Ben hemen sözü uzatmadan size bırakayım. Neler yapıyorsunuz? Gün nasıl geçti? Bir kısmını izlediniz biliyorum çünkü dönem dönem yayına da katıldınız.
Evet. Evet.
Sonrasında da toparlayalım, yayını birlikte kapatmış olalım.
Teşekkür ederim. Öncelikle derneğimiz adına bizi bu kongreye davet ettiğiniz için de teşekkür ederiz. Sabah kulaklığım kulağımdaydı ama sabah saatlerinde biraz yoğun olduğum için daha çok öğleden sonrayı dinleyebildim.
Şimdi ben denizcilik sektörünün deniz tarafındayım. Yani gemilerle ilgileniyoruz ve hiç lojistik alanında değildim. Bayağı bir bilgi edindim. Hatta bu dijitalleşme, insan kaynaklarının dijitalleşmesi konusunda da iyi, güzel bilgiler edindim. Çok teşekkür ediyorum. Yarın ve diğer günlerde de dinlemeye devam edeceğim kulağımda <laughs> bir tarafta. Kendimi tanıtayım öncelikle. Ben İstanbul Üniversitesi Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği mezunuyum. Yaklaşık 25 yıldır da denizcilik sektöründeyim. Denizcilik sektörünün deniz sigortaları alanında uzmanlaştım aslında. İşim gemi hasarları ile ilgilenmek, denizde karşılaşılan kazalarla ilgilenmek ve şu anda da Türkiye, Romanya ve Gürcistan'da sigortacılar adına hasar iyileştirme işlemlerini yapan Atlas P&I şirketinde yönetici olarak çalışıyorum. Bizim de işimiz 24 saat. Gemi kazalarının ne zaman olacağı belli olmuyor. Tabii ki olmasın. Yani lojistik gibi de onların da işleri aynı şekilde. Aslında paralel gidiyoruz lojistik firmalarıyla da. Vista'yı anlatayım. 2 yıldır Vista'nın açılımını da söyleyeyim. Uluslararası Deniz Ticareti ile ilgili iştigal eden Kadınlar Derneği Vista. Dernek 1974 yılında Londra'da kurulmuş Vista. Dünyanın dört bir yanında denizcilik sektöründeki çalışan kadınları bir araya getiren aslında küresel bir organizasyon. Denizde derler işte kadın uğursuzluktur derler ya, bu nedenle aslında denizcilik sektöründeki kadınların oranı çok azmış ve bu dernek vasıtasıyla da kadınların daha çok katılımı sağlanmış. Hem eğitim anlamında hem de çalışan anlamında, karada çalışanlar ve denizde çalışanlar olmak üzere. Dünya çapında 59 ülkede faaliyet gösteriyor. Yani her ülkede bir Vista var aslında ve yaklaşık 4500 üyeye sahip. Türkiye'de de Vista 2009 yılında kuruldu ve şu anda hem kadın hem erkek olmak üzere 240 üyesi var. Yani biz direkt ayrımcılık yapmıyoruz. Erkek üyelerimiz de bayağı bir <laughs> katılım gösteriyorlar her türlü organizasyonumuza. Biz burada ne yapıyoruz ve neden kurulmuş aslında Vista? Amaç üyelerin bir araya gelerek hem işbirliği hem birbiriyle gelişim sağlanması, bir ağ oluşturma, dayanışma ve öğrenciler için de aslında iş bulma fırsatı sağlıyor. Bizim bir Türkiye olarak, Vista Türkiye olarak bir WhatsApp grup hattımız var ve WhatsApp'ta tüm üyeler orada bir acil bir durumda, mesela deprem zamanında hemen orada organize olarak diğer derneklerle işbirliği halinde yardımlarımızı gerçekleştirdik. Yine orada burs, denizcilik fakültelerinde okuyan kız öğrencilerimize her yıl burs desteği veriyoruz. Oradan burs almak isteyenler yayınlanıyor ve komite vasıtasıyla burs alacak öğrenciler seçiliyor ve kız çocuklarına burs veriliyor. Ve bu yılda Cumhuriyet'in 100. yılı vesilesiyle Gemi Brokerleri Derneği ile ortak olarak 100 tane kız çocuğuna burslarımızı dağıttık. Dernek bilgi alışverişi, yeni düzenlemelerin incelenmesi ve gelişen sektör sorunlarının tartışılmasını kolaylaştırarak denizcilik alanında da küresel olarak işbirliği yapıyor. Ve biz de yönetim kurulu olarak WISTA, uluslararasındaki WISTA üyelerinin oradaki kongrelerine katılıyoruz. Bu yıl 2024 yılı, evet, Nisan ayında WISTA derneklerini Türkiye'ye çağırdık ve İstanbul'da onları ağırlayacağız ve 2 gün süren bir konferans olacak. Burada yine dernek üyeleri arasında işbirliği ve birbirleri arasındaki iletişimi kolaylaştıracak görüşmeler olacak ve bu birbirimizi tanımamız ve birlikte iş yapmamızı da kolaylaştırıyor. Başka neler yapıyoruz? Denizcilik, ticaret ve lojistik sektörlerinde çeşitliliği savunuyoruz. Kadınların farklı bakış açılarıyla ve becerilerinden yararlanarak liderlik rolleri üstlenmelerini destekliyoruz. Öğrencilere mentorluk konusunda destek oluyoruz. Yeni mezun öğrencilerin kariyer günlerinde, mezuniyetlerinden önce hangi alanlara ilgileri var, nerelerde çalışabilirler, nerelerde staj bulunabilir, bu staj envanterlerini önceden toplayıp onları yönlendiriyoruz. Yaptığımız işler bu kadar. <laughs> Yani bu kadar özetleyebilirim. Aslında bir de genel size bir çerçeve çizmek istiyorum. Denizcilik sektöründe, yani bizim taşımacılık sektöründeki kadının oranları, kadın çalışan oranları 2021 yılında WISTA Uluslararası Platformu'nun yaptığı bir istatistik analize göre denizcilik şirketlerinde istihdam edilen kadın personel oranı aslında %10. Sektör verileri kadın denizcilerin, yani gemi adamı olarak, hani kamyoncu dediniz ya, gemi adamı olarak da kadınların oranı sadece %2. Denizde çalışma süreleri de çok uzun olmuyor aslında. Belli bir süre sonra işte evlilik, aile ile birlikte olma nedeniyle denizi bırakıp karaya geçiyorlar. Ve ağırlıklı olarak da kruvaziyer sektöründe çalışıyorlar gemilerde. Çünkü oralarda daha bir rota belli, iş belli, daha rahat çalışabiliyorlar. Armatörlük şirketlerinde ve denizcilik şirketlerinde, yani karada çalışan kadınların oranı ise, iş gücüne katılım oranları ise %34'ü buluyor. Bunun gittikçe de artmasını temenni ediyoruz. Çalışmalarımız da bu yönde devam ediyor.
Burcu Hanım, çok teşekkür ediyorum. Tabii ki birçok öğrencimiz var bizleri takip eden. Şimdi Gençler bu tarafı çok fazla bilmiyorlar. Yani genelde okuldan ayrıldıktan sonra bir forwarder firmasına geçip ya satış yapıyorlar ya da bunun benzeri bir takım işler yapıyorlar.
Evet.
Orada detaylandırdığımızda çok farklı yerlere gideriz. Birkaç program yapabiliriz. Belki biraz ismi değiştirmek lazım. İş adamını değiştirdik, iş insanı yaptık. Burada da belki o deniz adamını, işte gemi adamını değiştirmek lazım. Gemi adamı yerine gemi insanı demek lazım. Çünkü artık Türkiye'de dün de böyleydi tartışılmaz ama artık garipsemiyoruz da.
Evet.
Bugün ben İzmir'de yaşıyorum.
Hı hı.
İzmir'de birçok belediye otobüsünde işte 14-15 metrelik bir otobüsü çok net görebiliyoruz. Kadınlar kullanabiliyorlar. Kaldı ki uzun yollarda tır şoförlerimiz, yani alanın her yerinde kadınlarımız var. Ortak nokta aslında burası. Çalıştığımızda, birlikte olduğumuzda güç böyle çok daha fazla geliyor. Türkiye'nin çalışması gerekiyor tartışılmaz. Belki bu ve buna benzer platformlarda birazcık daha net anlatmak lazım. Çünkü gemi brokerlığı da çok bilinmiyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Tülin hocamız da burada inanılmaz, birçok hocamız var tartışılmaz ama biz Tülin hocamızı çok fazla, Tülin Şendor'u çok fazla burada konuk ettiğimiz için dile getiriyorum. Onun da veryansını ettiği bazı noktalar var. Çünkü anlatmak gerekiyor. Doğru anlatıldığında bazen insanlar gözlerinin önündekini göremiyorlar. Zaten bu projeyi yaptığımızda, yazdığımızda da en büyük neden buydu. Sabahleyin 5 günlük panelin içerisinde bu kongrenin açılış ve kapanışı STK başkanlarımız yapsın. Hem günü değerlendirsinler, hem deprem haftasını değerlendirsinler, hem de dernekler ne iş yapıyor, nasıl bir araya geliyorlar, birlikte neler yapabilirler, bir üst akıl, bir üst dernek ya da üst yapı nasıl oluşabilir? Çünkü Türkiye'nin artık birliğe ihtiyacı var. Yani bugün bir derneğe üye olan diğer derneğe üye değil. Bu artık particilik tarafı değil ya da siyaset tarafı değil ya da tarafı değil. Artık bakıyorsunuz UTİKAD'a üye olan Vista'ya, CLLT'ye, UND'ye hepsine üye olabiliyor bir şekilde. Birleştiğimizde, birlik olduğumuzda lojistik sektörü çok daha güzel yerlere gelecektir. Ben son sözlerinizle birlikte programı kapatalım istiyorum. 8,5 saat oldu. Dediğim gibi 5 sürecek bu program. İnanılmaz bir emek var. Birçok dostumuz bu konuya, bu projeyi açtığımda destek verdiler ve bu proje başıyla sonu bir ay içerisinde bitti. Yani biz bu projeyi toplamda aslında bir ay içerisinde çok hızlı bir şekilde tamamlamış olduk. İlk Türkiye'nin 5 gün sürecek dijital bir kongresi. Çok kolay değil gerçekten iş insanlarını 100 dakika ekranda moderatör, panel başkanı yapmak, bu paneli moderate etmesini sağlamak ve üstüne üstlük de kendi konuklarını kendileri buldular. Çok daha lezzetli sohbetler olsun diye.
Ve her alanda konuşuyoruz. Biz her günü belirledik. Bugün tamamen neredeyse dijitali konuştuk ama dijitalin içinde insan vardı, dijitalin içinde deniz vardı, dijitalin içinde depo vardı. Dijitalin içerisinde e-ticaret vardı. Yani aslında tüm süreçlerin dijitalini konuştuk. Yarın yine aynı konu, farklı konuda aynı düzende devam edeceğiz. Yarın daha çok depremi konuşacağız. Toparlayacak olduğumuzda gerçekten çok ciddi bir emek sarf edildi lojistik sektöründe ve kaldı ki bugüne kadar hem lojistik sektöründe yapılmamış ama lojistik sektörünün yanında da birçok sektörde böyle bir şey yapılmamış bir durumdayız. Yani lojistik sektörünün bir kere daha rekabetten çok birlikteliğini ben bugün gördüm. Bununla da ilgili gerçekten bir kere daha onur duydum. Sektörün paydaşlarının ne kadar dost canlısı, mikrofon uzatıldığında ya da birlikte bir şeyler yapalım dediklerinde nasıl bir araya geldiklerini görünce gerçekten bu sektörün içinde 30 yılını harcayan bir lojistikçi olarak onur duydum. Siz ne dersiniz deyip toparlamış olalım.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Hepsini tanımış oldum. Bayağı bir bilgi edinmiş oldum. Bunun da devamında da destek olmaya hazırız. Biraz da size denizcilik tarafını da anlatırız. O konuda da bir bölüm bölüm, parça parça anlatırız. Öğrencilere de faydası olur. Hangi bölüme gidebilirler, hangi konuları seçebilirler, onlara daha bir geniş yelpaze sunmuş oluruz lojistikle birlikte. Tekrar teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Hem derneğe hem sevgili başkanımıza, tüm paydaşlara da sonsuz teşekkürler katkılarından dolayı Burcu Hanım. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, hoşça kalın. İyi akşamlar.